Gençler videoya hoş geldiniz. Bugün bu video biraz uzun olabilir çünkü gördüğünüz gibi deli aşçı gireceğiz. Yemeklerimizi sipariş ettik. Lan tüh, keşke boksörle girmeseydim ha. Dur, şu mikrofon ayarını yapayım. Tamam. Şimdi oho yandık oğlum. Bu ne? Aha, şunu patlatalım bir kaza çıkmasın. Tüpten yaralanmak istemeyiz. Şöyle. Gençler artı 5'e yumruk bastım dün gece. Adını şimdi unuttum. Eldivenim vardı. Güzel mi güzel. Bu arada biz çok zorlanacağız bunu ama hadi hayırlısı. Bastım arkadaşlar eldiveni. Artı 5'e kadar getirdim. İşte yandı mandı bilmem totem yaptık, torpil yaptık derken falan. Tam basıyorum. Aga artı 5'e geçirdim. Eyvallah dedim, Allah'ım şükürler olsun. Tamam mı? Sonra girdim abi oyuna. Vuralım şöyle. Vur abi. 2-3 maç attım artı 5'te. Ya tamam. Hani bilekten hariç bayağı bir hasar veriyor. Güzel. Lan dedim böyle olmayacak. Herkesin elinde artı 7 artı 8. Dedim gireyim şunu bir artı 6'ya basayım. Abi 6-7 kere totem yaptım. Bastım bastım bastım. Kapattım bastım kapattım bastım kapattım. Yani tam sonuçlandırmıyorum, anladınız siz orayı. Bu skill atmıyor bu arada ya. Buga mı girdi burada bu? Buga girdi yemin ediyorum. Ana lan skill atmıyor aşçı. Vur abi vur vur vur, yakala, hiç kaybetme. Devam devam devam. İyi iyi, buga girdi, iyi oldu. Mal çıktı. Neyse. Dur şunu alayım da. Belki süper güç gelir. Güzel. Şöyle devam ediyorum abi. Neyse abi 6 7 8 totemden sonra böyle bir koydum. Tak, yok oldu. Kırıldı. Gördüğünüz gibi elimizdeki eldiven şöyle göstereyim. Artı 0. Tekme attı bize yani. Artı basma şeyi. Kötü. Çok kötü. İnsanlar artı 6'ya geçiremiyor bile. Bak artı 5'e bile zor geçiriyor. Şansı olanlar geçiriyor yani. Bu arada hile gördüm. Geçen kelde. Adam 3 leveldi. Her şey artı 8 falandı. Hilesini de bulmuşlar. Nasıl yapmışsa artık. Onları da görüp şikayet etmek lazım yönetime. Şöyle ulan oğlum ben bir zevk almadım bundan ya. Öylesine kasıyoruz ama. Şöyle giriyorum abi. Şöyle size ne demiştim VS atarken? 1-1 sağ. 1-1 sağ. Arkadaşlar şu zıplayıp kafadan vurmayı sakın unutmayın. Bak şöyle. Şu çok işe yarayan bir skill.
Resmen buga girdi. Hiç vurmuyor. Eli kazandık oğlum. Video dedim uzun sürecek. Süper güç geldi. Bunu almazsam olmaz. Bak süper gücümü çaldı. Sıkıntı yok. Şöyle atalım. Ama XP gelmez. Hani gelir mi sizce? Bence zombi atmıyor ama bu skill skill diyorum. XP vermeyebilir. Çünkü yere zombi atıp zombi öldürmemiz lazım. Atması lazım yani. Zombi de işe yarıyordu. O yüzden diyorum hani. Şöyle vurdum bir tane daha. Bak bozdu. Bu adam buktan çıkabilir. Yerini bozdu şu. Şunu alayım. Belki süper güç bir daha gelir. Şöyle otur oturduğun yerde. Ana. Bugün bozdurduk lan. Yo, sıkıntı yok. Skill'lerimizi vuralım. Vur abi özel gücü. Özel güç var ya beyler. Boksörün vazgeçilmez bir şeyi. Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Şöyle bir tane daha vurdum. Bir savunma daha alalım. Süper gücü bekliyorum. O yüzden alıyorum beyler. Ben ilk defa böyle el kazandığımı gördüm. Hani Joy Game zamanında 10 yıl önce buga sokardık ama bu kadar değil yani. İlla ki o kıyamet vuruşunu vururdu. Hani saklanmamız gereken vuruş var ya. Onu vururdu yani. Şöyle attım abi. Resmen ele aldık ya. Ey gidi. At zehiri abi. At bunu da. Şunu alayım, belki süper güç gelir. Biz oyun aldık ya resmen. Böyle attım kutunu. Tertemiz oyun aldık gençler. Siz hiç böyle oyun gördünüz mü bilmiyorum. Gerçekten tertemizdi. S seviye geldi. 2000'de para geldi. Güzel. 19 vurmuşum. Saldırı 19 diyor. Adama bak, adam 28 vurmuş. Güzel. Oğlum hiçbir şey anlamadım ya. Vallahi öyle gençler ya. Dur bakalım, bir boksörle girmeyeceğim. Ama bununla da hasar veremem. Gitaristle de alayım gençler ya. Bir oyunda atalım. En hızlı para kasma yöntemi bu arada. Bu yani. Deli aşçı.
Şöyle. Yemekleri lezzetli oluyor kardeşimizin ya. Böyle skilllerimizi alalım. Nerede gelmedi? Bak neredeyse kafama atlayacaktı. Buga mı girdin? Yine mi buga girdin? Lan yine buga girdi. Bizimki afık. Afık. Dur lan bunu çıkartalım bug'dan ya. <laughs> Vallahi bug'dan çıkarttım adamı. Abi bu vurmuyor. Hiç vurmuyor bize. Lan bu beni takip ediyor. <laughs> Oğlum bu beni takip ediyor. Beni takip ediyor lan bu. Aha. Gel gel. Gel şurada bir disco yap bakayım. Bir dans et. <laughs> Demin dans et. Bakın gençler. <laughs> Çekelim kardeşimizi ya. Gel gel. Gel. Ana sıkıştırdılar. Dur dur. Gel şöyle. Gel. Çıkartalım seni. Gel gel. Ulan harbi buga soktuk adama. Lan yanlışlıkla tıkladım. Dur dur. Şöyle dön. <laughs> Gel şöyle gel. Gel gel gel. Takip et yavrum benim. Gel. <laughs> Oynamak istiyor. Vur vur vur. Bitir oyunu bitir. Şöyle bir özel vuruş. Gel kardeş dans etmeye devam. Bakayım buralarda bidon var mı? Gelin. Gelmiyor mu? Gel lan. Tamam sıkıştırdılar. Sıkıntı yok. Bunlar gider vurur artık. Arkadan daha çok darbe yiyorsun, darbe yiyor biliyorsunuz. Şöyle. Deli aşçı bayağı yapmamıştım arkadaşlar. Bayağıdır yani deli aşçı girmemiştim. Girdiğim iyi oldu. Dans et bakayım. <laughs> Oğlum güzel dans ediyor lan. Eğleniyor abimiz ya. Şöyle. Güzel güzel güzel. Dal. Oğlum bu aşçı maşçı diyor da şu insan hani efekt olarak şuralara yemek falan yani masa, sofra, buzdolabı bir şey koyar lan insan. Yani ne bileyim.
Bu sadece vuruyor zombi, atıyor zombi. Adam dayak atmak için almış eline merdaneyi. Yaptığı başka bir şey yok. Çorbayı karıştır babam karıştır. Karıştır babam karıştır. Böyle vuruyorum abi. Vuruyorum, dans etsin. <laughs> Ama güzel dans ediyor ha. Güzel güzel. Devam ediyorum. Abi bize XP vermeyecek bu çünkü. Acaba oda mı buglu lan bu? Oda bugundan olmaz ki bu yani, vurması lazım bunun ama. Devam ediyorum. Bir dakika, hemen küçük bir şeye bakacağım. Tamam. Dans et. Süper güç gelirse hızlı bitiririz. Bakayım, gelmedi. Gördüğünüz gibi kritik giriyor. Elim +1. Adam buktan çıkmadı lan bir türlü. Gel. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Işınlanalım şöyle. Dans et yavrum. Şöyle. Aynen. Aynen. Doktor kendi haline bırakın yemek yapsın dedi. Şöyle vurdum aga. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha vurdum. 61. İyi iyi. Şu adamlar var ya, iyi combo yapmıştır ha. Hiç bırakmadılar aşçıyı. Işınlanalım. Şöyle koş abi, koş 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 koş. Güzel savunmayı da aldık. Şöyle alalım. Oh, çalkala yavrum çalkala. Şuraya geçelim lan bir de. Ve bitir abi, bitir abi.
Böyle atıyorum. Artı mı geldi? Neyse. Oğlum bir özel güç gelmedi ya. Çabuk bitirdik yani. Çalkala yavrum çalkala. Devam et. Öyle. Bitir abi, bitir abi, bitir abi. Bitir, bitir. Şöyle son vuruşu vurabilecek miyim? Güzel. Güzel. Buga girdim deme bana. İyi güzel. Bitirdik. Oğlum ben yine 19 vurmuşum. Ama iyi para verdi herhalde. 2 verdi. Güzel, yine S seviye. Yoksa bunlar da mı bug'da lan? Tam anlamıyorum ama biz paraya bakıyoruz herhalde her zaman. Neyse, güzeldi. Tamam gençler. Bu el bu kadardı. Videomuzu kapatalım. Ben yine Deli Aşçı'ya devam edeceğim ama video uzun olsun istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayın. 2K'da sizin için video çekiyorum. Yani emeğin karşılığını vermek için sadece bir like atıp abone olsanız yeter zaten. Yoruma bile gerek yok. Yorum atsanız da teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.